Hadi kızım ya. Ne bitmez saçmış, ağaç oldum hadi. Ahu?
Aa, Tamer abi ne haber?
Asıl senden ne haber kız? İstanbul'da ne iş? Gezmeye mi geldin?
Yok, ne gezmesi? Yerleştim ben İstanbul'a. Evliyaoğullarına gelin geldim. Duymadın mı Kayseri'de?
Yok ya. Ben Kayseri'ye kaç yıldır gitmiyorum. İstanbul, Antalya. Artık oralardayım hep. Heh.
Of. Ay iki saattir bir fön çekecek uzatıyor da uzatıyor ya.
Oyacım, seni Ahu ile tanıştırayım. Ahu Evliyaoğlu. Bu da Oya, karım.
Çok memnun oldum.
Ben de.
Ahu'yu Kayseri'den tanırım. Benim bir çeyiz dükkanı vardı o zamanlar. Ahu da iyi müşterimdi. <laughs> Özlemişim kız seni.
Ben de valla. Çok şaşırdım.
Konuşacak çok şey var. Hadi bir yere gidelim, hem bir şeyler yeriz hem konuşuruz.
Bilmem ki, ben eve...
Aa hadi. Bir kebap yedireceğim size, aklınız duracak. Hadi.
Hadi.
İyi.
Daha fazla yiyemeyeceğim.
Bakayım. Aa, yarısı duruyor daha. İç birazcık.
Vallahi şahane olmuş Sezen, eline sağlık.
Of, ter bastı.
İyi işte ya. Ter atıyorsun. Üstüne de güzel bir uyku çektin mi hiçbir şeyin kalmaz.
Ben bir üstümü değiştireyim.
Bak. Çok yakıştı.
Hayatında ilk kez terlik giyiyorsundur Allah bilir.
Ha, yok artık, daha neler.
Yalan mı? İlk kez böyle bir eve girdiğinden adım gibi eminim.
Ya nesi varmış evin, mis gibi ev işte.
Hadi hadi maval okuma bana. Biz de böyle vallahi yersen.
Ya ne dedim ben şimdi? Biz de böyle, siz de şöyle başladın yine ha.
Biz de böyle tabii. O lafı hiç duymadın tabii sen. Ya biz çok ayrı dünyaların insanlarıyız Zengin Bey.
Ya hayret bir şey ya. Yine zengin bey olduk yani. Sen bıraksana şu Türk filmi ağızlarını Sezen. Burak ben, Burak.
Künefeler nerede kaldı?
Abi fırına şimdi atıldı, sürer biraz.
Tamam hadi çabuk olun.
Geç oldu, ben gideyim artık.
Nereye ya? Daha tatlı gelmedi.
Ay evet, ne güzel oturuyoruz.
Geç oldu ama evden merak etmişlerdir. Müsaadenizi alayım.
Peki o zaman. Israr etmeyelim.
Kebaplar nefisti Tamer abi, sağ ol. Kesene bereket.
Ne demek Ahu? Ya çok iyi oldu karşılaşmamız. Bak, Oya da sıkılıyor evde yalnız. Takılırsınız beraber.
Evet çok sevinirim. Ben çok sevdim seni Ahu.
Sağ ol, ben de öyle. Arayacağım seni Oya. Hadi hoşça kalın. Hoşça kal.
Nereden çıktı bu karı şimdi? Başıma da sardın.
Ne var? Mis gibi arkadaş. Kızım sen Evliyaoğullarını duymadın mı hiç? Kayseri'nin zenginlerinden.
Nereden duyacağım be? Kayserili değilim ki ben, ne bileyim.
Şimdi duy o zaman. Deri İmparatorluğu diyorum.
Buyurun.
Ha şöyle. Mis gibi koktu.
Afiyet olsun.
Emrin olur olmaz mı? Akşam Özcan Bey'e gidiyorsun.
Ay çok sıkıcı bir adam o ya.
Sıkıcı mıkıcı. Parayı bastırıyor mu sen ona bak. Özel misafirleri varmış akşama.
Aman kendi gibiyse yandık.
İş iştir. Adam ille de Oya diyor, başka bir şey demiyor. Avucunun içine almışsın herifi.
Alırım tabii, ne sandın? <laughs>